Burkulma nedir? Burkulma eklem yüzeylerinin anlık olarak ayrılmasıdır. Zorlamalar sonucu oluşur. Burkulma belirtilerimiz nelermiş bakalım. Burkulan bölgede ağrı, kızarma ve şişlik, işlev kaybı meydana gelir. Burkulmada ilk yardım nasıl oluyormuş? Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklem tespit edilir. Şişliği azaltma, azaltmak için bölge yukarıya kaldırılır. Hareket ettirilmez ve tıbbi yardım istenilir. Kırık, çıkık ve burkulmada tespit nasıl olmalıdır? Tespit için ilk yardımcı elde olan malzemeleri kullanır. Bunlar üçgen sargı, rulo sargı, battaniye, hırka, eşarp, kravat ve benzeri tahta, karton ve benzeri malzemeler olabilir. Tespit sırasında dikkat edilmesi gereken hususlar nelermiş? Tespit yapılırken yaralı bölge sabit tutulmalıdır. Yara varsa üzeri temiz bir beze kapatılmalıdır. Tespit edilecek bölge önce yumuşak malzemeyle kaplanmalıdır. Yaralı bölge nasıl bulunduysa öyle tespit edilmelidir. Düzeltilmeye çalışılmamalıdır. Tespit, kırık, çıkık ve burkulmanın üstündeki ve altındaki kalan eklemleri de içine alacak şekilde yapılması gerekir. Dirse, e, dirsek kırığında arkadaşlar, kol gergin vaziyette bulunduysa şu şekilde gördüğünüz gibi hastanın vücudu boyunca gergin ve, de, e, ve deri ile arası yumuşak malzemeyle, yani şu görmüş olduğunuz araya kol ve vücudun arasına yumuşak bir malzeme konularak vücuda tespit edilir, sarılır. Eğer ki kol bükülmüş vaziyette bulunduysa, kırılmışsa olduğu gibi bir kol askısı desteği ve yardımıyla tespit edilir arkadaşlar. Düzeltilmeye çalışılmaz kol.